Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Kıymetli izleyenler, değerli kardeşlerim, bugün Hazreti Ömer'in adaletiyle ilgili bazı örnekler vermek istiyorum. Hani kıssadan hissederler ya, ders, mesaj alma. Bazı örneklerini vermek istiyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah kendisinden razı olsun, malumunuz dört halifeden birisidir. 581 yılında Mekke-i Mükerreme'de doğmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den 12 yaş küçüktür. Tabi uzun boylu, iri cüsseli, fiziği oldukça kuvvetli olan, şecaat sahibi, cesaret sahibi, yani iri cüsseli, gerçekten Ömer ismine layık olan birisi. Korku nedir bilmeyen Hazreti Ömer. Böyle kısa bir bilgiden sonra özellikle Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın adaletiyle ilgili, bize örnekliyle ilgili bazı pasajları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazreti Ali bir gün birisiyle hasımlaşır, kavga eder. Tabi olay mahkemeye intikal eder. Mahkemede hakim Hazreti Ömer, mahkeme günü gelir. Hazreti Ali keremallahu veçhe ve hasmı mahkemeye gelirler. Hazreti Ömer der ki Hazreti Ali Efendimiz'e, gel Hasan'ın oğlu sen şuraya otur der. Diğer kişiyi de dinler. Sonunda Hazreti Ali keremallahu veçhe'nin lehine hüküm gerçekleşir. Tabi Hazreti Ali'nin yüzüne bakar Hazreti Ömer Efendimiz. Yüzünde bir gadap vardır, bir sinirlilik vardır. Hazreti Ömer Efendimiz ona der ki, ya Ali hükmü beğenmedin mi der. Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Ömer'e der ki, ya Ömer adaletli olmadın sen der. Ya Ali bak sen haklı çıktın. Yani senin lehine sonuçlandı mahkeme demesine rağmen, hayır Ömer sen adaletli olmadın. Neden diye sorunca, bak der, mahkemeye girişte sen bana Hasan'ın oğlu dedin. Çünkü kardeşlerim, Araplarda bir insanın efendim işte falanın oğlu, falanın babası demek gerçekten bir büyüklüğü, bir değer vermeyi, iltiması ifade ettiği için Hazreti Ali Efendimiz bunu beğenmemiştir. Ey Ömer sen adaletli olmadın dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimiz Ali Efendimizin pazularından tuttu. Dedi ki gel Ali dedi, ben senin alnından öpeyim ve Rabbe şöyle dua etti. Rabbim beni hiçbir zaman Ali'siz bırakma dedi. Kardeşlerim bakın, en samimi dost bile, yani hak nerede, adalet nerede, gerçekten kılı kırk yarıyorlar. Bu manada birbirlerini eleştirebiliyorlar. Yine bir gün Uzaklardan bir koku geldi Medine-i Münevvere'ye. Hazreti Ömer Efendimiz halife tabii ki eşine dedi ki ey Atike, bu kokular Medine'deki kadınların tamamına dağıtılacak. Böyle beşer, üçer, beşer gram halinde şişelere bölün ve dağıtın dedi. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh eşine Atike'ye şunu söyledi. Sakın dedi şişelere sen dokunma, şişelere sen bölmeyeceksin. Atike annemiz dedi ki niye sen böyle söylüyorsun? Yani ben o kokuyu yiyecek değilim. Neden böyle benim dokunmamı yasaklıyorsun deyince Hazreti Ömer dedi ki sen dedi büyük küplerden küçük şişelere bölerken eline bir şeyler bulaşır, halktan daha fazla yararlanmış olursun. Senin hakkın yok buna, ancak sen de diğer Medineli kadınlar gibi ancak 5 gram alabilirsin. Dolayısıyla sana fazla eline bulaşarak daha fazla kokulanmanı ben istemiyorum. Çünkü ahirette Ömer'i bu konuda sıkıntıya sokma dedi Hazreti Ömer kıymetli kardeşlerim. Yine bir gün Hazreti Ömer Efendimiz Allah kendisinden razı olsun hutbe veriyor. Bütün gözler üzerinde beni dinleyin ve bana itaat edin buyurdu. Biri kalktı dedi ki ya Ömer, biz seni dinlemiyor ve sana itaat etmiyoruz. Ömer'in karşısına çıkıyor. Tabi Ömer Efendimiz Hazreti Ömer bunu camiden atın demiyor. Bakın halife olmasına rağmen bunu camiden atın demiyor. Diyor ki o kişiye ey filan, sen bizim hangi eğriliğimizi gördün? Bizim görmediğimiz hatamız nedir? Sen bana niçin böyle söylüyorsun deyince adam Hazreti Ömer'e şöyle söyledi camide. Ey Ömer dedi, ganimetten bizlere kumaş dağıttın sen. Her bir insana bir kumaş verdin. O kumaşla ancak bir gömlek çıkarken bir bakıyorum ki senin üzerinde hem gömlek var hem de altında entari var. Ey Ömer, senin bizden farkın nedir? Sen neden bizden bir fazla hisse aldın deyince Hazreti Ömer o anda camiye, mescide baktı. Abdullah nerede dedi. Oğlu Abdullah kalktı. Oğlum anlat dedi. Abdullah gerçeği söyledi. Dedi ki oradaki hazır olan insanlara babamın bir hissesi vardı. Doğru, bir hisseyi babam aldı. Fakat babamın güzel bir entarisi yoktu. Ona ben kendi hissemi, kendi hakkımı verdim. Babam benim hakkımla kendisine bir entari ve kendi hissesiyle bir gömlek efendim dikti, dikildi deyince adam dedi ki bunun üzerine ya Ömer dedi, özür diledi tabii ki. Ey Ömer, biz sana gerçekten itaat ediyoruz ve seni dinliyoruz dedi. Ve Rabbine ya Rabbil Alemin bizi Ömer'siz bırakma, Ömer'i başımızdan eksik etme diye Rabbine de dua ettiler. Kardeşlerim, Yine Talha bin Ubeydullah anlatıyor. Allah kendisinden razı olsun, sahabenin en önde gelenlerinden birisi. Diyor ki bir gece çok karanlıktı. Hazreti Ömer'le arkadaşıyla bir dolaşıyorduk diyor. Emir bir ara bana dedi ki beni burada biraz bekle, ben bir eve gideceğim dedi. Bir yere gitti. Tabii nereye gittiğini ben bilmiyorum diyor. Yarım saat bekledim. Hazreti Ömer yanıma geldi. Daha sonraki dönemlerde Hazreti Ömer vefat ettikten sonra merak ettim. Acaba biz geceleri gezdiğimizde o Ömer'in gittiği ev neresidir? Acaba oraya niçin gidiyor? Merakla ben o eve girdim. Bir baktım ki diyor yatağın içinde kötürüm vaziyette ayakları kesilmiş. Yaşlı bir teyze, yaşlı bir kadıncağız yatalak bir halde idi. Ona selam verdim. Ona dedim ki sana kim bakıyor teyzeciğim, sana kim bakıyor, seninle kim ilgileniyor, başında birisi var mı diye sorduğum zaman o yaşlı kadıncağız dedi ki bana halife bakıyor, Ömer bakıyor ama 2 gündür yanıma uğramıyor, nedendir merak ediyorum deyince o şahıs da dedi ki artık bundan sonra ben seninle ilgileneceğim, ben sana bakacağım. Hazreti Ömer'i kaybettik, Hakk'ın rahmetine kavuştu deyince o kadıncağız o anda tabii ağladı ve dedi ki Ya Rabbi Ömer'den sonra beni yaşatma. Rabbine böyle dua etti. Ya Rabbi Ömer'den sonra beni yaşatma, bana ömür verme. Rivayetlere göre kısa bir zaman sonra da o kadıncağız da Hazreti Ömer Efendimizin akabinde o da Hakk'a yürüdü kardeşlerim. Bakınız bir halife, dönemin cumhurbaşkanı, efendim Medine'nin en önde gelenlerden birisi geceleri bir kadıncağızın yanına gidiyor. Onun sütünü veriyor, ekmeğini veriyor, gerekli temizliğini yapıyor. İşte Hazreti Ömer kıymetli kardeşlerim. Kılı kırk yarıyordu gerçekten. Kılı kırk yaran Hazreti Ömer yine bir gün para dağıtıyor. Üsame bin Zeyd, Hazreti Peygamber'in evlatlığının evlatlığı, ona 4000 altın verdi. Oğluna da 3000 altın verince oğlu itiraz etti. Baba ikimizin yaşı da aynı. Neden sen Üsame bin Zeyd'e 4000 altın verdin de sen bana niçin 3000 altın ondan daha az veriyor deyince dedi ki yavrum o peygamberin evlatlığının evlatlığıdır. Onun babası senin babandan daha şereflidir. O senden daha şereflidir. Dolayısıyla yani bu manada sen sesini kes dedi Hazreti Ömer. Kardeşlerim bir öğle sıcağında dönemin Hazreti Ömer Efendimizin dönemin bakanı anlatıyor. Maliye Bakanı diyelim. Diyor ki bir öğle sıcağında Hazreti Ömer beni evine çağırdı.
Evine vardım. Böyle efendim öbek öbek eşyalar yığılmış. Dedi ki bana bak dedi, ey filan oğlum dedi, bunu falan yerden almış gelmiş. Irak'a gitmiş tabii. Irak'a gidince benim ismimi kullandı. Halifenin ismini kullanarak oradan hediyeler almış. İnsanlar halifenin oğlu diye hediyeler vermiş. Sence bu uygun mudur diye Maliye Bakanı'na söyledi ve şunu emretti. Bugünden itibaren hediye edilen bu eşyaları alacak, devletin hazinesine koyacak ve bunu insanlara dağıtacaksın. Neden itiraz etti? Oğluna şunu söyledi. Oğlu dedi ki baba bunun neresinde haramlılık var? Oğlum dedi, sen halifenin oğlu olmasaydın, orada benim ismimi kullanmasaydın, sana sen evinde otursaydın aynı hediyeleri sana verirler miydi? Çık git yanımdan. Dolayısıyla babanı ahirette bu manada sıkıntıya sokma diyen Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı böyle tanıyoruz kardeşlerim. Yine bir gün kızı Hafsa Hazreti Ömer Efendimiz'e babacığım dedi, sana güzel bir yatak alalım. Yani şunu alalım, bak belin büküldü, belli bir yaşa geldin, sen halifesin gibilerinden babasına bir şeyler almak istedi. Hazreti Ömer Efendimiz Hafsa annemize dedi ki kızım Hazreti Peygamber'den bana bahseder misin? Peygamberin yatağı nasıldı? İki tane efendim altına serdiği basit bir yorgandan veya battaniyeden, üzerine aynı şekilde iki basit bir battaniyeden ibaret değil miydi? Bana söyler misin? Allah'ın elçisi bugüne kadar üst üste karnını sıcak bir yemekle doyurdu mu? Allah'ın elçisi Rabbine giderken bu manada dünyalık ne götürdü? Ama menzile ulaştı. Beni peygamberimden ayırma kızım, bana fazla bu manada beni zorlama dedi. O menziline ulaştı. Hazreti Ebu Bekir'den örnek verdi. Kızım dedi, Ebu Bekir biliyorsun ne götürdü dedi. Allah'a irtihal ettiği zaman dünyalık hiçbir şeyi yoktu. Ne olursun kızım, ne olursun kızım, beni peygamberimden ve sadık dostum, arkadaşım Ebu Bekir'den ne olursun beni ayırma dedi. Yani bir böyle kendisine bir cübbe alınmasına, bir elbise alınmasına, şöyle efendim yünden yatak alınmasına razı olmayan bir halifeden bahsediyoruz. Rivayetlere göre de devletin hazinesi ağzına kadar dolmasına rağmen elbisesinde 16 yama olan Hazreti Ömer'den bahsediyoruz. Kardeşlerim, kılı 40 yarıyor idi. Hazreti Ömer evinde sofra serilmiş, efendim önüne bir yağ gelmiş, tam böyle lokmayı almış yağ batıracağı sırada içeriye birisi giriyor.
Diyor ki ya Ömer, ya Ömer, ey halife, senin sofranda yağ var diyor. Biz kaç gündür açız ya Ömer, sen bu yağı nasıl yersin? Hazreti Ömer'in elinden o lokma düşüveriyor. Rivayetlere göre kıymetli kardeşlerim, tabi Irak'ta yağ yok, bulamıyorlar, yağ yok. Gerçekten kıtlık bir dönemde Hazreti Ömer o günden sonra yediği rivayetlere göre sirke, zeytinyağına ekmeği banma, ancak ömrünün sonunu böyle geçirdiği, hatta bundan dolayı da beyaza çalan yüzünün de esmerleştiği rivayet ediliyor kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ömer'e baktığımız zaman gerçekten bizim için çok örnek yönleri var. Tabii vaktimiz kısıtlı olduğu için birkaç dakikamız kaldı, özetlemek istiyorum. Bir gün birisi geldi Hazreti Ömer Efendimiz'e. Hanımından şikayette bulundu. Ya Ömer dedi, şu şu benim sıkıntılarım var. Hazreti Ömer Efendimiz o adamın elinden tuttu, evine götürdü. Kapıyı vurdu. Hanım içeriden seslendi. Kimsin sen? Ben Ömer'im. Hanım içeriden öyle bir yüksek sesle konuştu ki, ya Ömer, sabahtan beri ben seni bekliyorum. Nerede ya? Nerede şu istediğim isteklerim neden gelmedi? İçeriden öyle yüksek bir ses geliyor ki Hazreti Ömer arkadaşına dedi ki bak dedi. Ömer bile bu manada sesini çıkarmıyor. Bunlar böyledir. Dolayısıyla yani kötü huyu olabilir ama iyi huylarına bakmak lazım. Dolayısıyla bak Hazreti Ömer bile, Ömer arkadaşın Ömer bile bu manada idare edebiliyor. Onun iyi huylarına bak ve sen idareci ol dedi Hazreti Ömer. Kardeşlerim, tabi adalet diyoruz, adalet. Adalet her şeyin ve herkesin hakkını vermedir. Yani bir şeyi yerli yerine koymadır. Adaletin zıddı da nedir? Zulümdür. Gerçekten adalet deyince akla kim geliyor? Hazreti Ömer geliyor. Her hafta okuduğumuz hutbede evrensel ilkeler sıralanırken hocalarımız hangi ayet-i kerime okuyor? Cuma günleri. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Nahl suresinde bu ayet-i kerime okunuyor, öyle değil mi? Bakın, İnna Allah ya'muru bil adli, Allah emreder derken ilk madde, ilk kelime Allah adaleti emreder buyuruyor. Neden ilk sırada adalet yer alıyor? Çünkü adalet sağlanmadan diğer ilkelerin, faziletlerin tahakkuku gerçekten çok zordur. Adalet olan yerde adavet olmaz, düşmanlık olmaz. Allah'ın esmasından biri de nedir? El-Adil'dir. Her şeyi yerli yerinde yapan, her şeyi hak ve doğru olan manasında Esmaül Hüsna'dan birisi de nedir? El-Adle'dir kıymetli izleyenlerim. Mümin her yerde ve her konumda kim olursa olsun adil olan insandır.
Kendi nefsine, kendi ailesinden birisine olsa bile adaletten asla şaşmaması gerekiyor. Şu ayeti kerimeyle sohbetime son vermek istiyorum. Ya eyyühellezine amenu kûnû kavvâmîne bil kıstı şühedâe lillahi velev alâ enfusikum evil validin vel akrabin ila ahiril aye. İman edenlere Rabbimiz sesleniyor. Ey iman edenler, adaleti ayakta tutun. Adaleti ayağa kaldırın. Kendiniz, aileniz, anne babanız, kendinizden birisi bile olsa doğru neyse, adalet neyse, hak neyse onu söyleyin buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimede. Dolayısıyla Rabbim Hazreti Ömer Efendimizin adaleti gibi evlatlarımıza, çevremize, tanıdıklarımıza adaletli olmayı Rabbim her birimize nasip-i müyesser eylesin. Yüce Rabbim, Yüce Rabbimiz zürriyetimizden Hazreti Ömerler gibi, Hazreti Ebu Bekirler gibi, Hazreti Osmanlar gibi, Hazreti Aliler gibi zürriyetler getirmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin.